Allah için paranızı acımayın. Allah için zamanınızı acımayın. Allah için bedenlerinize acımayın. Şehit olmaya çalışın. Acırsanız murt gidersiniz, murt. Şehit olmaya niyet edin. Şehit ol. Hızlı yaşa, genç ön, bedenin yakışıklı olsun. Hayır. İbadet et, cihad et, şehit ol, bedenin çürümesin. Böcekler gelsin, eyvah bu yenecek bir et değil galiba. Özel koruma desin, gitsinler. Kırk ayaklar yanaşamasın. Yılanlar yanaşamasın, akrepler yanaşamasın. Hiçbir hayvan yanaşamayacak. Toprak bile yiyemeyecek. Niye bedenini acıyorsun sen? Acıma bedenine. Seccadedeki görevini güzel yap. Acıma bedenine, gözlerinle her gün Kur'an'a bir deyiver. Acıma bedenine, dilin bol zikretsin. Acıma bedenine terle, acıma bedenine biraz gözyaşı üretsin. Acıma bedenine bir Müslümanın yükünü omuzlasın. Yük olma, yük alan ol. Evliyadan birisi demiş ki oğlum bizim dervişlik anlayışımız yük olma değil yük almadır demiş. İstigna bunun temel prensibidir.